Sen benim gözümde bir hissin artık Nefretim aşkımı aştı bu gece Bugünkü sözlerin söz müydü artık Son sözün sabrımı aştı bu gece Kolayca bitsin bu diyemedin de Salladın savurdun basire hiç mi ders almadın? Onca gezdik de yağmurun rahmeti açtı bu gece. Yürümeyen neydi? İlişkimiz mi? Günüm sensiz bomboş, değişimiz mi? Sensiz yaşayamam. Çelişkimiz mi? Yalanın Doğruyu açtı bu gece. Evlenmek hayali kapımda idi. Giriş kat evimin boyası yeni. Mobilyan takımın alınmış idi. Vuslatım tadını açtı bu gece. Yemedim yedirdim ne varsa sana Üç kuruşum olsa verirdim daha Memurdum yoksuldum hatırlasana Hafızam haddini aştı bu gece Ayakların donmuş üşümüştün de Gece yatamamış üzülmüştüm de Bir ay oruç tutup Yememiştim de o çizmen boyunu açtı bu gece. Yapılan söylenmez, gelmezmiş dile. Allah'tan beklenir kul bilmese de. Kızgınlığım buna sebep ise de sabrım ...miadını aştı bu gece. Onca gez toz benle... ...seviyorum de. Sonra... ...git nişandan bir de ona de. Şerefsizlik değil... ...nedir bu söyle. Küfrüm... ...edebimi aştı bu gece. Sana... Son bir sözüm nasihatim var Aldığım ahlakla bir terbiyem var Seni doğuranı ana deyip geçmek var Saygım adabımı tuttu bu gece Gönlümün romanı bitti bu gece Hangisine yansam şimdi gün gece Ömrümden beş yıl gitti bu gece